Sinek neden Keloğlan'ı sevmiyor? Merhabalar, bu videoda sineğin neden Keloğlan'ı sevmediği hakkındaki teorileri tartışıp en mantıklı teoriyi bulmaya çalışacağız. Normal teorilerden başlayarak en gerçekçi teorilere doğru gideceğiz. Vakit kaybetmeden ilk teorimize geçelim. Borç teorisi. Keloğlan biliyorsunuz ki annesiyle yaşıyor ve fakir. Bir tane küçük bahçeleri var. Anasıyla birlikte geçimlerini oradan sağlıyorlar. Ve bir gün Keloğlan bir şey satın almak istediğinde belki de sinekten borç aldı ve geri ödeyemedi. Yoksa sineğin Keloğlan'a bu kadar gıcık olmasının başka bir anlamı olamaz. Arkadaşlık teorisi. Sinek aslında Keloğlan'la arkadaş olmak istiyordu. Keloğlan da bunu olumlu karşıladı. Ancak sineğin yanındaki arkadaşları Tomurcuk ve inatçı, Keloğlan ve arkadaşları tarafından istenmedi. Arkadaşları istenmediği için kendisi de Keloğlan'dan uzak duran sinek, Keloğlan'a bu yüzden kurulmuş olabilir. Balkız teorisi. Daha önceki videolarımızda bahsetmiştik. Keloğlan ve Balkız arasında aşk yaşanması kuvvetli bir ihtimal. Sinek de Balkız'a bir şeyler hissediyordu ve Keloğlan'ı bu yüzden kıskanmış olabilir. Kıskançlık teorisi. Sinek Keloğlan'ın hem arkadaşları, hem köyün bilgi adamı Bilgecan Dede, hem de tüm köylüler tarafından çok fazla sevilmesini ve tüm olayların başrolünde olmasını kıskanmış olabilir. Belki de Sinek asıl başrolün kendisi olması gerektiğini düşünüyordu. Kim bilir, belki bir gün Keloğlan'ı bu şekilde izleme fırsatımız doğar. Bana da en mantıklı gelen teori kıskançlık teorisi. Siz de yorumlarda size en mantıklı gelen teoriyi belirtmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.